Değerli Datasoft kullanıcıları, bu eğitim videomuzda sizlere Datasoft e-Defter Parametre ve Diğer Belge tip tanımları hakkında bilgi vereceğim. Bilindiği üzere e-Defter kayıtlarında kullanılacak belge tipleri GİB tarafından belirlenmiştir. Ancak bu belgelerin dışında var olan bir belge kullanılacak ise kullanılacak bu belgelerin de diğer başlığı altında açıklamalarının belirtilmesi gerekmektedir. Gerekli parametre ve belge tiplerinin tanımlanması için programa tam yetkili bir kullanıcı ile giriş yapıyoruz. Genel muhasebe modülüne giriyoruz ve işlem yapılacak firma seçimini yapıyoruz. Firmaya giriş sağladıktan sonra parametreler menüsüne giriş yapılır. Ardından firma bilgileri girişi ekranı açılır. Açılan parametreler penceresinde öncelikle e-Defter uygulayıcısı onay kutucuğu işaretlenerek e-Defter geçiş tarihi yazılır. Ardından iş yeri bilgileri tanımlanır. Adres bilgileri tanımlanır. SMMM bilgileri tanımlanır. Son olarak varsa YMM bilgileri de eksiksiz olarak tanımlanır. Belge tip tanımlamaları için e-belge tipleri sekmesine geçiyoruz. E-Defter'de kullanılmak üzere standart olarak belirlenmiş 7 belge tipi haricinde kullanılacak belgelerin diğer belge sınıfında kaydedilmesi gerekmektedir. Kayıtlarda kullanılacak diğer belge adlarını belirlemek için pencerenin sol alt kısmında yer alan Diğer belge ad değiştir butonuna basılır. Diğer belge türünde kullanılan belgelerin açıklamaları mutlaka yazılmalıdır. Örnek olarak ücret bordrosu, sigorta poliçesi, vergi ödeme makbuzu, noter makbuzu ve benzeri belge adı tanımlanır. Kayıt işlemlerinde kullanılmayacak belgelerin yanlışlıkla seçilmesi ve işlem görmemesi adına onayı kaldırılabilir. Fatura tipindeki belge zorunlu belge olduğundan listede yer almamaktadır ve devre dışı bırakma özelliği eklenmemiştir. Fiş kayıt işlemleri sırasında belge tipi seçim alanında kullanıcının belirlediği belge tipleri sık kullanılan olarak seçilebilir. Listelemede önceliklidir. Ticari entegrasyon kullanan kullanıcılarımız tahsilat ve ödeme belgelerinin belge tipini dekont olarak kaydetmeleri için bu onay kutucuğunu işaretlemelidir. Gerekli tanımlamalar yapıldıktan sonra son olarak kaydet butonu ile işlemlerimizi kaydediyoruz. Muhasebe kayıtlarının e-deftere uygun kaydedilmesi için firma parametreleri girişi ekranını açıyoruz. Fiş giriş tanım no parametresinde 003 e-defter muhasebe fişi tanımı seçilerek kaydedilir.
Kayıt işlemlerinde miktar, vade ve benzeri gibi alanları da takip eden kullanıcılarımızın liste tanımlama işlemi ile kendilerine özel fiş giriş formu tanımlayarak ilgili alanların takibini yapması da mümkündür. Tanımlama işlemi için liste tanımlama işlemi ekranını açıyoruz. Muhasebe fişi satırını seçiyoruz. Tanım no alanında iken F1 fonksiyon tuşu ile form penceresini açıyoruz ve e-defter muhasebe fişi seçimini yapıyoruz. Araya tanım eklemek için Insert, sona tanım eklemek için Enter tuşuna basıyoruz ve eklemek istediğimiz tanımı seçiyoruz. Ek olarak belirtmek gerekir ki belge tipi, belge no ve belge tarihi alanlarının sıralaması ardışık olmak zorundadır ve bu alanların arasına tanım eklenemez. Kaydetmek için F2 fonksiyon tuşuna basıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.